Hepinizin beklediği, bu sefer içinden kahraman çıkabileceği kristal açmaya başlıyorum. Günlük kristal açıyorum. Hepsini hemen. Uuu, iki yıldız Rhino güzel. Bir yıldızlar bir şey demez ama. Rhino güzel. Evet. Sırada iki yıldızlı kristal var. Bunu döndüreceğim. İçinden çok güzel adamlar çıkabilir. Karınca adam, Manyeto, Süper Demir adam. İyi biri çıksın. Neyse hadi. Bismillah. Aman. Kara Panter. Normal bir şampiyon. Büyük ihtimalle satarım. Şaka. Şeymiş lan. <laughs> Gümüş yıldız oldu. Wow. Ve ve yüz altın. What? Bak bu oyun çok şerefsiz olmuş işte. Eskiden beş yüz altın geliyordu. Şimdi yüz. Ayıp. Neyse. Şimdi arena kristali açacağız. Bir tanesini döndürerek diğerlerini hemen açacağım. Çoğunlukla altın çıkmasını bekliyorum. Ve öyle oldu. beş bin. Hepsini hemen açalım. altmış. Tamam. Bir premium daha aldık. Sayılır. Çünkü yüz yirmi beş kredimiz oldu. üç premium kristal açacağız. Bu da iyi bir sayı. Bir dakika. Bir tane daha alacağım ama ondan önce sekiz tatil kristalini açacağız. Hemen açacağım. Çünkü çok fazla. Ee, bu kadar. Ama teknolojiden iki, mistikten üç, mutanttan bir, beceriden de bir tane geldi. Bir de bu neymiş? iki mıstık. <laughs> iki mistik katalizör parçası. Tamam. Hepsinden güzel. Hepsinden sekiz yüz yirmi beşlik yüz on sekiz gelmesinden de çok güzel. Şimdi asıl beklediğimiz an.
Kahraman için premium. Hadi bismillah. Bu birincisi. Dört yıldız fırtına geçti. Az bekleyeyim. Moon Knight falan da çıkıyor Musti. Güzel çıksın değil mi?
Aynen.
Yani. Elektra geçti.
Oha! Yok be. Üç yıldız iyi. İyi. Fena değil.
Evet, üç yıldız çıktı arkadaşlar ama az kalsın dört yıldız Ultron çıkıyordu. Onun çıkmasını tabii ki de daha çok isterdik. üç yıldız üç yıldızdır.
Olsun iyi. Adam arkada.
Ne bir yıldız toprağımı bebe
Adam arkada deliriyor.
Ölsün gebersin. Kapat ya. Üf, boşu boşuna. İkincisi. Bekle. Hadi açtım. iki, iki, üç, dört. iki yıldız Karadul çıkıyor.
Bir tane daha açıyoruz.
Ve son premium son kristal. Bu kristalden sonra videoyu kapatacağız. Ve son kristali açıyoruz. Evet. Ama Deadpool X-Force çıksaydı daha iyi olurdu. Çünkü çünkü gerçek Deadpool çünkü parayla alınıyor. Ama yine de üç premium kristalinden iki üç yıldız çıkarmak da bir başarı. İyi bir kristal açılımı yaptık. Sonra başka videolarımızla da geleceğiz. Şimdilik hoşça kalın.